Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İnci Karaibrahim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber e, noodle yapacağız. Önce e, şey Ece ablam anlatacak.
Merhaba arkadaşlar ben Dediğim. Bugün sizlerle birlikte hazır noodle yapıyoruz. Tavuk aromalı indomie noodle yapıyoruz. Hemen başlayalım. Burada tavuk aromalı 3 paket noodle'ımız var.
Önce, ay, önce benim.
Biz biz 4,5 bardak 4,5 su bardağı suyu kaynattık ve şimdi 3 paket noodle'ımızı ekliyoruz. Sen ekle hadi.
Dikkat et. Onu çıkart.
Onu çıkartmadık.
Paketten. Aç paketi. Ece ablan yardım etsin. Yırt paketi.
Yıkmama gerek yok.
Hı. At suyun içine. Dikkat et eline.
Bu arada içinden çıkan
Eline dikkat et. Tamam. Tamam.
bu arada içinden çıkan sosları da ayırdık biz. Şöyle hemen alalım.
Evet.
Hadi koy diğerine de.
Onu da atalım. Evet.
Şimdi hemen bir tahta kaşıkla karıştırmaya başlayalım.
Şu arkada kaşıklarımız.
Şunu da karıştıralım. Bir iyice şöyle karıştır.
Birlikte karıştırabilirsiniz.
Ah karıştırdı.
Artık ben karıştırayım.
Zaten daha şimdi öyle çok fazla karıştıramayız.
Bunu kaç dakika kaynatıyoruz? 3 dakika mı?
3 dakika.
Evet 3 dakika kaynatıyoruz.
Evet.
Ay.
Diğer elinde de tencereyi tut.
Yok.
İyi. Elimdeydi.
Tamam. Öyle yapman yeterli.
Tamam bir süre böyle beklesinler onlar. Biz de o sırada soslarımızı yapalım.
Evet.
Şimdi ben
Kaşık dursun kenarında.